Kardeşlerim, hayatın herhangi bir alanda Rabbini unutan ve onun zikrinden, vahiyden yüz çeviren insan saparak Rabbine ve kendine yabancılaşır ve dünyevileşir. Bu konuda birçok ayetler var, geçiyorum ama bakın Batı insanı, insanı ilahlaştırmasının doğal bir sonucu olarak insan iradesinin üzerinde başka bir otorite tanımadığı için egemenliğin kayıtsız şartsız insana ait olduğunu iddia etti. Yani zaten Batı insanı hiçbir zaman tevhidle buluşamadı. Vahiy ile buluşamadı. Yani Grek putperestliği vardı biliyorsunuz. Yunan paganizmi, çok tanrılı dinleri vardı. Sonra Roma döneminde Hristiyanlıkla buluştular. Ama o İsa Aleyhisselam getirdiği din olmaktan çıkmıştı. Neyle buluştular? Pavlus'un diniyle buluştular. Pavlus tevhidden, şeriattan uzaklaştırıp teslis inancına getirdiği Sezar'ın hakkı Sezar'a, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya diyerek efendim şirke esas alan bir din İznik Konsili'nde kabul edildi biliyorsunuz. Hatta Ariusçular vardı, tevhid ehli olanlar. Onları dünyanın neresinde bulurlarsa yok ettiler, katlettiler. Yani Batı neyle buluşmuş oldu? Ruhbanın ilahlığıyla buluşmuş oldu. Yani Grek putperestliğinden ruhbanın putperestliğine. Oradan bir ortaçağ karanlığı, vahşet, Engizisyon mahkemeleri, katliamlar, bir de mezhep kavgaları aralarında, sadece mezhep kavgalarında 10 milyonlarca birbirinden adam katletti bu alçaklar. Hayvandan aşağı düşünce. Ondan sonra İslam dünyasıyla, Haçlı seferleriyle veya ticaret yollarıyla ilişki kurup oradan bir de Endülüs'te vahşet yapıp oradaki kütüphaneleri falan yaktılar ama bazıları bazı kitaplara el koydular, efendim okudular ve öylece bir aklı kullanabilmenin yolunu buldular. Ama bu sefer de aklı ilahlaştırdılar. Yani pozitivizmi ürettiler, rasyonalizmi ürettiler, sekülerizmi ürettiler ve dünyevileşmeyle insanı ilahlaştırdılar. İnsanın hevasını ilahlaştırdılar. Yani hep bir karanlıktan bir karanlığa sürüklendikleri halde geldikleri noktaya ne dediler? Aydınlanma. Halbuki karanlıklar içinde yer değiştirmişlerdi. Griliklere geçtiklerinde aydınlık zannetti zalimler. Ve ondan sonra da vahşetlerini, insan dışılıklarını sürdürdüler. İnsanın Rabbine ve kendine yabancılaşması sekülerleşmeyi üretti.
Yani sekülerleşme oralardan bu İslam coğrafyasına doğru geldi ve şu anda İslam coğrafyasındaki insanları kuşattı. Sekülerleşme nedir? Dinden soyutlanmış hayat alanları oluşturmaktır. Dünyevileşmedir yani. Dünyaya Allah'ı müdahale ettirmemektir. Yani kimisi kamusal alana, kimisi çeşitli hayat alanlarına. Allah'ın müdahale ettirmediği alanlar oluşturduğunuzda dünyevileşir, sekülerleşirsiniz. Ve Rabbimiz diyor ki Zuhruf suresi 37. ayette, hayatın bazı alanlarında Allah'ı unutarak ve bu alanları Allah'ın hükümlerinden soyutlayanlara, Allah'ın zikrinden, Kur'an'dan yüz çevirenlere, yani hevalarını, arzularını belirleyici kılanlara bir şeytan musallat ederiz diyor. Ve bu şeytan onları yoldan çıkardıkları halde onlar kendilerini doğru yolda olduklarını sanırlar. Bakın, saptıkları halde kendilerini doğru yolda sanıyorlar, değil mi? Biz fesat çıkarmayın, kan dökmeyin, işgaller yapmayın dediğimiz zaman biz ıslah edicileriz diyorlar. Özgürlük götürüyoruz diyorlar, kan ve vahşet götürüyorlar. Allah bunların zalimler, fesat çıkarıcılar olduğunu Bakara suresinde ifade ediyor bize kardeşlerim. Allah'ın hiçbir hayat alanında unutulmaması gerekiyor. Ve la tekunu kellezine nasullaha fe ensahum enfusahum ulaike humul fasikun diyor. Allah'ı unutanlara Allah bizzat kendilerini unutturacağını söylüyor. Ve kendilerine ve Rablerine yabancılaşarak şeytanın yanlarına katılmasıyla sapıp gidecekler. İşte bu duruma düşmemek için ne yapmak gerekiyor? Kulluk bilincine sahip olmak ve kulluğu gündemin birinci maddesine oturtmak gerekiyor. Her zaman gündemimizin birinci maddesi daha sonraki gündem maddelerini de belirleyen yaratılış gayemiz olan yalnız Allah'a kulluk yer almalı gündemimizin birinci maddesinde. Gündemimizin birinci maddesi yalnız Allah'a kulluk olunca arkadan ticaret yapacağız, siyaset yapacağız, komşuluk yapacağız, aile geçindireceğiz, aile ilişkilerimiz olacak, komşuluk ilişkilerimiz olacak, hayatın bütün ilişkiler. Hepsi orada. Ne olacak? Hepsi birinci gündem maddesi tarafından kuşatıldığı zaman hepsi ibadet olacak. Ama diğer gündem maddelerinden bir tanesi, ya ben zengin olmak istiyorum. Ne pahasına olursa olsun. O zaman zengin olmasına engel olmayacak kadar kulluk yapmaya başlar. Ben siyaset yapmak istiyorum, iktidar olmak istiyorum. İlla. Birinci madde o. O zaman kulluk ikinci maddeye düştüğü zaman belirlenen oluyor. Belirleyici olmaktan çıkıyor birinci maddedeki gibi. Belirlenen oluyor. O zaman şu oluyor. Ben iktidar olmak istiyorum. İktidarıma engel olmayacak kadar Allah'a kulluk yaparım oluyor. O zaman şirk başlıyor kardeşler. Onun için kulluk, ticaret, siyaset ve bütün hayat alanlarında belirleyici olması gerekiyor. Birinci gündem maddesinde kalması gerekiyor ve bütün alanları kuşatıp ona uydurulması gerekiyor. Yani kulluk ölçülerine uydurulması gerekiyor.